Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapacağız. Yeni seri altın kart ve şöyle gümüş kart.
Evet.
İlk o zaman açalım. İlk holoları göstereceğim size. Heh, burada. İki tane holo var. Altın kart Robertson, gümüş kart Kvaratskhelia, Timo Werner, Vitinha.
Aa, İyiymiş.
Güzel. David Alaba ve Sterling.
Pink.
Ve Kylian Mbappe.
Mbappe.
Ve Bruno Fernandes. David Neres ve Joshua Kimmich. Şimdi paketlerden başlayalım.
Verin. Abi ben, ben alıyorum.
Bir tane sen aç. Çok heyecanlıyım.
Ben de ne çıkacak?
Açtık ilk paketimi.
Anam kart düştü. Ben kart düştü.
Cristiano Ronaldo!
Aa!
Cristiano Ronaldo!
Puh.
Mert Cristiano Ronaldo Ronaldo, Mert Hakan,
Yine Cristiano Ronaldo. Puh. Ana! Ronaldo çıktı ama değişik.
Mert Hakan, Nicolas Pepe.
Baba, Ronaldo çıktı ama değişik.
Demir'in açtığında Ronaldo, Trezeguet, Ruben Dias.
Hadi.
Demir şunu sen aç. Arkadaşlar çok güzel çıkıyor.
Kart yere düşecek yine.
Abdülkerim Bardakçı. Kondo Abdülkerim ve bu kim? İsmini okuyamadığım abi. Hataylı.
Dur ben de açıyorum.
Amacımız Icardi. Verdi. Pele!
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 Pele! Pele çıktı.
Ne oluyor?
Kart açılımına bakın.
Dur ben de şunu alıyorum.
Hadi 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 hadi. Iniesta!
Ben de şunu aldım.
Tanju Çolak!
Icardi!
Icardi! Mauro Emanuel Icardi! Bu kimmiş? En sonunda Tanju Çolak Türk. Ee, Erling Haaland ve Iniesta. İşte bu. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir açılımdı.
Çok güzel.
Kendinize iyi bakın.
Hoş ve hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kalın.